kırk birincisiymiş. Ne zaman çıkmış video? Bugün. E iyi. Let's go.
Selamünaleyküm.
Saniye TikTok videosunu şey Mustafa'nın yayınında Mustafa ile beraber izlemiştik. Bu arada boşlarmış. Zaten bosslar olsa iki S ile olması gerekmez mi?
Evet. Ekran verir misin?
Büyüyüp geldi. E bu olmuş.
Yedin mi lan Danino'nu?
Guys, stop lurking, stop! Let's go play five, play five. Play with my drone, Jeff.
<laughs> Play with my drone, yeah, yeah.
I flash right now.
Don't flash, don't.
Ne oldu lan Kemal şey kameraya? Kemal'e ne alaka ya?
Dis mi?
Kamerayı sağ üstte al yazıyordu başta galiba, o yüzden.
Öyle mi? Görmem bir dakika. Ha, orada webcam lokasyonu bile verilmiş.
Adam Ayarlamış man.
Abi, hizmette sınır yok.
Guys, stop lurking, stop! Let's go play five, play five. Play with my drone, Jeff.
<laughs> Play with my drone, yeah, yeah.
I flash right now.
Don't flash, don't flash.
Okay, okay.
Don't flash, bro, don't flash. It's fucking drone, okay?
I don't flash in last round, Bye.
You flashing my drone. Stop, shut the fuck up. Also, you can uh, watch me for learn to play, you know?
Boże, Turkish kebab, shut up, don't talk.
Turkish kebab.
Hey, Russian vodka. Where are you from, Russian vodka?
Zabalibala, zgribala, долбоёб, блядь, пидорас.
He, ben de böyle konuşayım, hadi anlaşabileceğiz. Hadi gel.
Talk English bro.
Drone gönderiliyor.
Ananı s**eyim, atmayın abi, şu drone'u flashlamayın.
When you all die, die on fucking B main, no on site. You should to take fucking site. Put them
Okay bro, chill, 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 Okay,
Amını yararım senin ha. Amına
Make me kebab.
Sami delirdi amına koyayım.
Fucking site. Put them
Okay bro, chill, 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 Okay, listen to me.
Amını yararım senin ha. Amına
Make me kebab.
Bu tayfanın da İngilizcesi ha.
Pidras.
Senin ananı avradını sikerim, orospu çocuğu, tamam mı? Bizdeki küfürlerin bak.
Orospu çocuğu, düzgün konuş.
Orospu orospu Turkish dog kebab.
Bizdeki
Make
I, I like kebab. I like kebab.
Çubur keşkap kebap ne lan?
Biz eşitiz kardeşim.
Seni hala almıyor kardeşim.
Amına kodum.
Lan amına kodum. Amına koduklarım.
Amma siktir git lan.
Bir dakika, Dünya Kupası'na bile otuz iki ülkeden takım gidiyor. <laughs> Amına kodumun kavgasına seksen iki milletten geldiler. Şampiyonlar Ligi bile lisans soruyor amına.
Şey gibi abi biraz hani nefsi müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır gibi oldu bizimki biraz.
Aynen Böyle çıkartma en son bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet tarafından yapıldı.
O İngilizler, Fransızlar.
Ben üç gündür çalışıyorum, on bin dolar para kazandım, iki dakikada götüme on dört bin dolar para soktunuz. Ben böyle düzenin amına koyarım.
Ee, Efecan.
Efe sakin ol oğlum, sakin ol. Hey hey.
Bir tane yakalım ya. Orospu çocuğu kapıyı niye kapatıyorsun?
Aç lan! Lan aç!
Bir şey diyeceğim. Tek biriniz basın, biriniz. Ben tutmuyorum. Biriniz basın. Biriniz basın. Ben tutmuyorum ki. Gerizekalı, birbirinize basıyorsunuz. Salak amına koduklarım. Tamam bekle. O kapıyı açma, ananın götünden verirse
Kaldı mı? Yakma yerinde ışık kaldı mı? Yakma yerinde ışık kaldı mı?
Derde girdim ya.
İşte bu kadar mal olan arkadaşlarınızı tam şu anda chat'e etiketliyorsunuz. Bakalım hemen.
Beni niye etiketliyorsunuz? Ve bu olay tam olarak ne oluyor yani? Beni niye etiketliyorsunuz? Değil misin? <laughs> Yapma kardeşim.
Oo, oo. Belanı sikeceğim, gel buraya.
Zaten niye salmıyorsun?
Özür dilerim, özür dilerim. Bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor.
Oğlum bak bu çocuğu konuşturmayın vallahi anam avradım olsun. Bunu var ya öldürürüm ben bu adada. Vallahi gözüm döndü vallahi. Ne oluyor Nuri, ne oluyor? Hayırdır? Hayırdır? Ne oluyor Nuri?
Chat'e E T F Uygaç yazsanız da çok komik oluyor.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Çocukla uğraştırmayın beni.
Ne oluyor? Hayırdır lan, hayırdır amına. Saldırtsanız amına.
Arkadaşlar sevgi, barış, kardeşlik. Mete Bey. Mete Bey.
Yapıyorsun lan amına sok.
Evet Cyber, lütfen bir harlar mısın şu ortalığı?
Hemen harlıyorum. Bak benim önüme üç tane düğme koysalar. Biri dünyaya barış, öbürü sonsuz para, öbürü de animeyi bitirecek ama ömrümden on yıl vururum amına.
Cyber bu vizyonsuzluk beni üzüyor kanka.
Benim gerekli argümanlarım var ama.
Deme.
Yarrağım var salak, ne var amına koyayım?
Söylüyorum.
Gusül alırken o buruna
<laughs> Abi bu çocuklar niye koydunuz ki edite ya?
su yetiyor mu Necom ya?
Bunlar YouTuber değil mi abi? <laughs> Bunları niye koydunuz ki Twitch'ten bosslar abi?
Vurgulamış mı bir de bunu utanmadan? Mesajınız
Abi bunlar nanocu değil mi abi bunlar? <laughs>
Vurgulandı beş bin puan. Abi yüzüstü yatınca bu havada alınıyorsan özür dilerim. Banlayın. Her zaman gözümüzün önünde olunca unutamıyoruz abi ondan. Ne kadar komik yani. O yüzden kamera açmıyorum artık yayınlarda. İyi.
Seni görmüyorum.
Kaçın kaçın lütfen. Beni de alın. Ne oldu? Ya delirtmeyin delirtmeyin.
Abi geliyor.
Peşimde. Peşimde. Beni bir şey yap, bir şeyler yap.
Ben
Kapıları kapatsanıza.
Bu Dev Devour mu? Nasıl okunuyor tam bilmiyorum ama o oyun değil mi?
Ha.
Kaç kişi oynanıyor? Co-op dört kişi mi?
Galiba dört, öyle hatırlıyorum.
E, önümüzdeki hafta içi bir Bir korku night yapmadık mı be?
Yok mu?
Patlamadı mı?
Efe, İblis diye bir oyun var.
Son kararın mı?
Herkes alt F dört çekiyormuş.
Önümüzdeki önümüzdeki hafta içine bak. Emre ile Big Brother var. Bir tane Korku Night koysak, bir tane Dimdirek Erel koysak, bir tane Mustafa ile film dizi koysak. Ulan mis gibi hafta oldu amına koyayım. Ben bundan sonra haftalık program mı yapsam deyip sizlerin aynen Efe kesin yaparsınlarını e, görmemek için haftalık programı yaptıktan sonra bunu söyleyeceğim. Böyle şimdi falan öyle triplere girmeyeceğim.
Evet.
Bir Valo Night.
Ha, Çağrı'yla bir çit sözü de verdik.
Ben indirdim oyunu.
Doğru. Biz onu Çağrı'yla da bir programlayalım. İblis var.
Ben onun şimdiden tasarımını söyledim bu arada.
Efe, İblis'te var ya, herkes ee? alt F dört çekiyor. Kimse oynayamıyor oyunu.
E ne oluyor?
Çok korkunç. Çok. Fra bak git oyunun trailerını izle, onu bile izleyemezsin.
Ben oynayamayacaksam niye alayım?
Bundan sonra...
Ha? İşte çok korkunç. Altında kalp krizi.
Çıkarıp hava kılıcını.
Hava kılıcını alacağım. Yapacağım bunu öfke. Bağırıp bunu metinlerin metinlerin anasını sikeceğim sonra.
Kızlar ben sizi bu kadar bekletmeyeceğim. Hemen açacağım kapıyı. Ay bir an açmayacaksın.
Bak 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 bak. Ay nerede kaldı ya? Nerede kaldı ya? Nerede kaldı ya bu? Nerede kaldı ya?
Yani tutarım da ne herkes kaçıyor? Kimsenin sikinde değil. Nereden gideceğiz? Hayır!
Biz bu bölümü izlemedik mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Bugün çıktı.
Hayır, hayır, bu, bu.
Hayır, aynı şeyler var. Ha.
Al. Kesin en iyi benim de bizim izlediğimiz bir şey mi değil mi onu anlamadım.
Başla. Hayır ya, ben hiç hatırlamıyorum bunları.
Evet, evet. Bu kadın yani bu kadın üç, bu üç kadını ben de hatırlamıyorum şu an.
Tutarım da ne herkes kaçıyor? Kimsenin sikinde değil. Nereden gideceğiz? Hayır!
Bırak lan! Bırak! Bu!
Çocuğun saçında ne istiyorsun lan? Salak mısın sen? Benim e, icarette tanıdıklarım var. Seni s**tirim öldürürüm siz. Ah.
Ya bırak bırak!
Ramazan abi çocuk tanıdık tanıdık.
Merhabalar.
Bayılıyor bana, bayılıyor ya. Bana bayılıyor ya. Aşık bana aşık.
Ben de çok seviyorum.
What was that? Wait, what was that?
Oha lan, Eray'ın sakalı mı var harbiden? Aa.
Aşık bana aşık.
E oğlum en son gördüğümde yoktu. Ulan korona nelere kadirsin be.
What was that? Wait, what was that?
Ferit seni bu hale bu oyun getirdi abi.
I'm licking your pussy.
Hey, hey, hey.
No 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 no.
Hoşuna gitti piçin. Paşam. Tamam hadi git. Hadi içeri. Yerine geç.
Oğlum o ben kaçıyorum.
Bu oyunu oynatmanızın imkanı yok. Söyleyeyim sana. Ananı sikeyim. Kendi yansımamı gördüm. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Aklım gitti. Amına koyayım ya.
Selin, Sels, sonuç. Hayatım bir gelir misin? Karıcığım, hayatım. Bağırma diyor, ben bağırıyorum o bağırma dedikçe. Hayatım.
Ne bağırıyorsun?
Aşkım seni yaptım ben bu oyunda.
Ben bu muyum?
Olmamış mı?
Aşkım gözüne sıçayım.
Hayatım, hayatım o kadar benzetemiyoruz Ama bu kadar benzet-
sıçayım. Ya, ya da sıçtım da mı görmedin? Ne oldu? Bu, bu ne Ahmet? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Testis mi geçiyorsun?
Ben bu arada çok özene bezene yapmıştım.
Bana bir daha özenme. Ne olur özenme.
Neredesiniz?
Cyber! Cyber!
Say...
Aşağıdan orospu çocukları diye bağırıyor.
Özenme.
Neredesiniz?
Cyber! Cyber!
Say... Cyber! Gel. Gel buraya gel.
Gel gel.
İyi misin lan?
Piçe bak, tekerlekli sandalye diye yardım edim dedim. Bu hayatta hep iyiler kaybediyor.
Delirdi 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 ama. Kaç direkt kaç gel. Gel direkt.
Kaldıracağım kaldıracağım, geldim geldim. Aa kit yok bende.
Hey dokunmayın çok fena.
Fenayım. Baykuş tünemiş binaya.
Gittim yanımda, Met gittim yanımda. Ben ölürsem, ben ölürsem kaldırırsın. Ben ölürsem kaldırırsın. Gir oraya, gir oraya, kral gir oraya.
Kaldır onu, kaldır onu, kaldır.
Fare bul, fare bul, tabak bul, fare bul, tabak bul. Tabak buldum, tabak buldum, tabak buldum, tabak buldum. Fare nerede? Fare burada, fare burada, fareyi aldım, fareyi aldım, fareyi aldım, fareyi aldım, fareyi aldım, fareyi aldım. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Devamının gelmesini istiyorsanız kanala like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Alta gelecek olan yorumları da yazın. Hepsini okuyorum ben. Ve bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere.
Bunları gönderin oynasın kumlara. Ben de doldu bir tane kumbara.
Ya bunları söyleyin onlara artık,
Artık bakmıyorum telefonlara.
Hiç gerek yok sahte pozlara, çünkü alışkın cadde tozlara. Şimdi selamlar kahpe dostlara. Selamlar sahneden size ya kaliteli, pozlar.
Kaliteli pozlar.
Altında Nike Air Force.
Ay ay. Güzel videoydu.
Bir şu iblisin trailerını izleyelim mi?
Şeye, Şeye koptum ya.
ya.
Cyber'ın <laughs> sesi böyle kısık geliyor ya bir de uzakta olduğu için. Orospu çocukları diyorlar.
T A.
As canım.
Bu arada
Hoş geldin.